Denizhan kalk, okul vardı.
Tamam. Okulumda ben... Ben hazırım hadi. Hadi sene lan. Aa suyumu unuttum. Güzel ses burada. Yani cehennemin yerine geçtik.
Evet çocuklar, bugün dersimiz matematik. iki artı iki kaç dikdörtgen kafa?
Dört dört.
Aferin sana. Teneffüs.
Oğlum.
Ne? Sen kimsin lan?
Sen
Şimdi kalk kalk kalk. Kalk lan, ben kankarganım.
Lan oğlum.
Ah. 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 Bir yumruk yedim. Sen kaç yumruk yedin?
Ah.
Ah. Ah.
Gel lan buraya. Kılıcım var yine.
Ah.
Oğlum sen niye kavga ettin?
Hocam, o bana geldi. Bana tak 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 tak. Vurmaya başladı. Sonra ben de ne yapayım? Kankarga modumu açtım.
Aa!
Evet çocuklar, defterlerinizi çıkarın bakalım.
Tamam da.
Denizhan çaresizlik.
Hocam unutmuşum ben.
Niye unutuyorsun?
Hocam. Hayır. Aa!
Hocam dersimiz beden mi?
Evet oğlum, ne olacak? Otur şuraya, sporunu yap.
Tamam, şınav mı çekeyim, mekik mi?
Sınav çek. Hatta mekik çek.
Ya hocam ha, tamam.
Hadi. Arkadaşlar siz ne bekliyorsunuz? Sen de çek.
Bir. Abi, hocam burası çok var.
Ayağını tutuyor.
Hocam hocam hocam.
Hadi hadi.
Oo.
Aa, aa. Hadi.
Oo.
Hocam sen kimsin ya?
Oğlum ne oluyor?
Sen kimsin?
Oğlum sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Oğlum sen kimsin?
Aa! Aa!
Gel gel.
Çocuğa şiddet.
Gel.
Aa! Aa! Korkumluyor.
Gel lan.
Aa!
Gel, vuramıyorsun lan.
Aa!
Hadi sen önce bundan kork.
Aa!
Gel gel.
Yumruk atayım mı sana?
Gel. Vur vur. Hop, vuramazsın.
Ah!
Böyle vururlar adama oğlum.
Hocam, hocam. Hocam, hocam.
Gel. Akıllı olacaksın mı?
Hocam.
Bu kadar basit.
Müdürüm, o beni dövdü. O beden hocası.
Sen ne kasılmasaydın lan?
Müdür, sen okuldan atıldın.
Lan.
Git lan.
Aa, Ben eğitimini nasıl yaptım? Dikdörtgen kafa. Oğlum niye konuşuyorsun sen?
Hocam.
Konuşma tamam mı? Üç, üç kere üç.
Hocam biz çarpanları öğrenmedik ya hocam.
Öğrendik.
Hocam.
Öğrendik oğlum.
Öğrenmedik hocam.
İki artı iki.
Yedi.
Ya sen matematiğini...
Size koymak var.
Oğlum üç artı üç.
Altı.
Bravo.
Hocam siz niye bu kadar kolay sorular soruyorsunuz? Sizin aklınız mı yok?
yirmi beş bölü on altı.
Hocam yirmi beş.
yirmi altı artı otuz iki. yüz artı on bin. Söyle.
Geçin.
Oğlum sana. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayır. Öğretmeni şiddet.
Dur. Çık çık. Müdür geldi. Müdür geldi. Çık çık.
Oğlum ne oluyor burada? Geç disipline sen.
Hocam.
Geç disipline.
Hocam o ilk bana vurdu. Sonra ben de ne yapayım? Kalkarken vurdum açtım yine.
Oğlum.
Müdür sen, müdür sen de dövmeyeyim ama ya.
Disipline gidiyorsun. Gel gel gel.
Tamam geliyorum lan. Hocam bak şimdi kolay ama çok kolay. Geç lan.
Ya bunu yaparsan senin var ya. Sen müdür müsün? Müdür vuruldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi altıncı bölüm geldi. Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutma.